Şimdi tabii ki e, Türkiye'yi baz aldığımızda biz sarı, e, işte mavi, kırmızı, e, sarı e, şeyin içindeyiz. Haritayı baz aldığımızda. Onun için e, e, şu durumda şeyimiz, o sarının anlamı e, biraz daha azalmış demek ama son günlerde yine e, artışlar devam ediyor. Onun için de Sayın Cumhurbaşkanımıza ve şahsım ve teşkilatım olaraktan teşekkür ediyoruz. Bu şeyi açtı. E, dükkanları, işte kahveleri, çay ocaklarını, lokantaları ve ama e, bunun geri çok dikkat etmemiz lazım. Bu görünmeyen bir bela yani. E, herkes evine ekmek aş götürecek ama sonuçta bu mesafe kurallarına işte kaç kişilik kapasitesi var lokantanın? elli kişilik. Bu yirmi beşe düşmesi lazım. Oradaki e, masaların yarısının kalkması lazım. Sandalyelerin yarısının kalkması lazım. Birer buçuk metre o masaların aralıklı olması lazım. E, bir yetmiş boyundaki e, genişliğindeki masa ve çapraz oturulması lazım. Bunlara dikkat, dikkat edilirse, edilirse geriye dönüş olmaz. Buradan esnafımıza sesleniyorum. Geriye dönüş olmaz. Ama bunlara dikkat, dikkat edilmez. E, elli kişilik yerde elli kişiye oturtturayım, elli kişiye yemek vereyim dersen bunun o gün için destini doldurursun. Ertesi günü o desti geri susuz kalır. Ondan dolayı geri biz kapanmasını istemiyoruz. Dükkanlarımızın, e, işte çay ocaklarının, kahvecilerin, lokantacıların, işte buna benzer daha evvel bu virüs belasında kapalı olan yerlerin yeniden açıldı. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Şimdi işte biz esnaf odaları olaraktan, ticaret odası olaraktan, e, Ticaret Sanayi Müdürlüğü olaraktan ve e, belirli esnaflara hep camlarına küçük yirmi, yirmi, otuz, otuz böyle pankartlar gibi bildiri şeyler dağıtıyoruz. İsteyen gelip esnaf odasından alabilir, Ticaret İl Müdürlüğü'nden alabilir, Ticaret Odası'ndan alabilir. Ve biz e, ve e, dükkanlara da kendi e, buradaki çalışan memurlarımız, elemanlarımız da tek tek dükkanlara da dağıtıyoruz. Bunlara çok dikkat edilmesi lazım. Bu bela arkadaşlar e, inan görülmez bir bela. Özellikle esnafımıza söylüyorum. Biz geriye geri keşkeleri yaşamayalım. Keşke şöyle olsaydı demeyelim. Onun için yirmi tane oturaklı yerde, yirmi masalık yerde ona düşürmesi lazım. dokuza düşürmesi lazım. Ekmek az ve öz götürsün ama bu virüsten kurtulmamız lazım. Onun için de başta Sayın Valimize, e, Ticaret Odası'na, Emniyet Müdürümüze, e, Jandarma komutanımıza, e, emeği geçen herkese, belediye başkanımıza, belediye başkan vekillerimize, yanımızdaki çalışan memur arkadaşlara, sekreterimize, ticaret odasının yanında çalışanlar, hepsine teşekkür ederim. Herkes bu bilinçte olması lazım. Eğer bu bilinçte olursak ve bu aşamayı kademe kademe aşarız. İnşallah maviye düşeriz. Maviye düştüğümüzde iyiye gidiyoruz demektir. Bunlar e, daha değişik. Bu sefer işte e, yediye kadar olan on ikiye kadar olur, dokuza kadar olur. Lokantalar, kahveler. İşte kahvelerde oyunlar oynanmaya başlar. Buna benzer şeyler olur. Onun için e, geçmişimize keşke demeyelim, geri dönüş yapmayalım. Biz istemiyoruz geri kahvelerin, lokantaların, çay ocaklarının işte belirli halka açık olan yerlerin kapanmasını istemiyoruz. Herkes üstüne düşen görevi yaptığında bu işin iyi bir sonuç alacağımıza inanıyorum. Ben burada Vali Bey'e de teşekkür ediyorum şimdi. Ee, yani Vali Bey bizden beraber çıktı, tek tek bugün esnafı gezdik. Tek tek sorunlarımızı anlattı bir öğretmen gibi. Esnafa elinden geldiği her şeyi söyledik. Ama esnaf da burada yardımcı olması lazım. Buradaki her şey Vali Bey'in, esnaf odasının, ticaret odasının, işte emniyetin kontrolünde değildir yani. Şimdi her zaman bir dükkan, bir iş yeri izlenmiyor da, takip de edilmiyor da. Onun, onun için de herkes üzerine düşen görevi yaparsa ve e, bunlar bizim olmazsa olmazlardan asli görevimiz. Mutlaka masa düzeninin olması lazım. Bir buçuk metre genişliğinde oturma düzeni olacak, çapraz oturulacak, yirmi kişilik yerde on kişi olacak. Bunu e, düzeni yapması lazım. Örneğin paket servisi olsa bile, dışarıda bekleyen müşteri olursa bile aralıklı birer buçuk metre aralıktan e, paket servisini vermesi lazım. Ona dikkat edilirsek bunu hep beraber aşacağız. Ben değil biz dersek bunu aşarız. Ama ben para kazanacağım kardeşim, elli kişilik yerde elli kişi olur derse on beş gün sonra buralar geri e, çıtamız bu sefer sarıdan kırmızıya geçerse kapanmak zorunda kalacak.